Evet arkadaşlar, Aktaş Pide'deki içtiğimiz çorba gerçekten güzel, beğendim. Harika. İkramlık şöyle bir salatalık geldi. Turşu ve taze salatalık muhtemelen. Pide de bu arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle bir eliptik kıyma, peynir, kavurma, pastırma da koymuşlar. Normalde yemek görseli vesaire paylaşmıyorum ama şimdi neye benzediğini de paylaşmakta fayda var diye düşündüm. O nedenle paylaştım. Durum bu. Yiyelim, afiyet olsun. Gelirseniz uğrayın diyecek miyim? Yiyeyim, devam edelim, cevaplayacağım. Ama çorba gerçekten başarılı. Evet, hazır mıyız? Kavurma ve pastırmadan başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, fena değil. Güzel. Fena değil. Çok özel bir lezzet diyemeyeceğim açıkçası kendi adıma. Diğerlerinde de bir bakacağım, söyleyeceğim. Evet, sıradaki gelsin. Sıradaki kıymalı. Bismillah. Daha iyi. Evet. İçinde bir baharat var. Alamadım ama güzel. Tanıyamadım daha doğrusu. Evet. Kıymalı başarılı. Tavsiye ederim. Servisi hızlı. İlgililer. Ama ben alışamadım. Kare kod okutursanız menüyü görüyorsunuz falan. Daha ona alışamadım. Sırada ne var? Peynirli. Evet. Sıradaki peynirli. Ve ben üstüne yumurta da kırdırdım. Evet, yağı akıyor. Tereyağı muhtemelen. Bismillahirrahmanirrahim. İyi. Güzel. Yenir.